Crazy Taxi.
Evet arkadaşlar, bugün eski oyunlardan biri olan Crazy Taxi hep beraber oynayacağız.
Crazy Taxi.
Aynen bu. Atari salonlarının vazgeçilmez oyunu. Tan tan. Arcade açalım. Şöyle kısa olsun, 5 dakikalık.
You have 5 crazy. Go ahead and pick a car and driver.
Bu oyunun müzikleri çok güzeldi ya. Ya ben Gus olacağım.
Gus.
Okay, let's have some fun.
Yeah.
Hey, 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 it's time to make some crazy money. Are you ready? Here we go.
Woohoo.
Taxi! Hop in.
Hadi gidelim.
Okay, thank me later.
Çok manyak bir oyundu. Ne kadar trafik kuralını falan ihlal ederseniz, çarparsanız ederseniz o kadar çok para alıyorsunuz. Bu ne la?
You're not hurt.
Oo, bu zengin ha.
Okay, better hang on.
Lan ha. Üf, vites değiştiremedik ya. Çekilin lan yoldan. Oy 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 oy. Ya ne oluyor be? Ha. Uhu. Oğlum ne yapıyorsun otobüsü ya? Atari salonlarında bunu direksiyonla oynardık. Yetişemeyeceğiz yalnız. Yetişemeyeceğiz. Ha, neyse. Oha, ne yaptı lan? <laughs> Yüzümüze bir şey attı ha.
What am I, Superman?
O zamanlar grafikleri ne güzel gelirdi bunu ya. Ya gerçi hala fena değil de. Arabalar kutudan yapılmış gibi.
Wait up, where you going?
Nerede taksi? O gel.
Are we leaving today?
Gel. Gel bakalım.
Okay, better hang on.
Saçlara bak. Lan karının saçlara bak. Öf ya, hayır be.
Just sit back and relax.
Buraya bir insan niye taksiyle gelmek ister ya?
See you soon. Close enough, huh?
1034 yapmışız. Şöyle uzaklara
Yo, over here.
gel gel, koş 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 koş.
Okay, better hang on. Full of energy.
Ulan sanki biri silahla ateş ediyor.
All right.
Buradan uçabiliyoruz mu? Uçabiliyoruz.
You're full of energy.
Ah hayır.
It was nothing. Bye. Close enough, huh?
Yani böyle bir oyun. Zaman öldürmek için arcade modu. Almayacağım seni. Seni alacağım, gel. Gel.
You're not hurt.
O ne lan? <laughs> Arabanın içinden geçti. Demek
Okay, thank me later.
beyzbol stadyumuna gitmek istiyorsun ha? Kestirmeden gidelim.
Full of energy.
Of. Of. Of.
You're full of energy.
Arkadaşlar çekilir misiniz? Teşekkür ederim. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Hop. Hop. Nereden girişi buranın ya?
All right.
Oğlum hadi.
Just shut up and relax.
Hayır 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 hayır. Kızma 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 kızma.
Don't worry, relax.
İyi. Son saniyede.
You suck.
Sen bana artistlik mi yapıyorsun lan? <laughs> Kayboldu. Adam kayboldu.
Wait, you've got to pick me up.
Birisini hep geri geri götüreceğim, alacağım. Bakalım başarabilecek mi? Tabi alana kadar bir normal gideyim ya. Gel.
Wait,
Yo, right here.
Zaman kalmadı, gel. Gel, jetonun süresi bitti. Gel lanet gel. Yeah.
Go, dude! Go, dude!
It was a piece of cake.
Didn't expect to get here so fast.
Süre bitti. Hiç hareket etmiyorum.
Damn, I really have to pick someone up.
Tat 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 tat. Evet.
All right, it's time to check out how you did today.
Ne kadar kazanmışız? Oha, iyi kazanmışız.
Classy license. Game over.
Oyun bitti. Yeni bir isim yazalım. Ben bu oyunu ya da nasıl yapalım ya? BBG mi yapalım? BBG olsun. <laughs> BBG olarak kaydettim. <clears throat> Bu videoyu kısa tutacağım. Oyun zaten genel hatlarıyla böyle. Sega'nın Humble Bundle'ından almıştım. Eski nostalji yapmak isteyenler için güzel zaman geçirmek için hoş bir oyun. Bir şey indiriyorsunuzdur. Yarım saatlik zaman geçirecek bir şey arıyorsunuzdur. Eğlenceli, sıkılmazsınız yani. Diğer başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Müzik çok güzel ya.